Merhabalar, ben Cenk Tunç. Start Auto Center kurulduğu günden itibaren her marka ve model araca müşteri memnuniyet odaklı hizmet etmiş, gerek yapılan işlemlerin kalitesi, gerekse müşteri ve aracına gösterilen ilgi ve hassasiyet ile her geçen gün portföyünü genişleterek büyümeye devam etmiştir. Firmamızın kurulma sürecinde yurt dışına yaptığımız seyahatler neticesinde yaptığımız gözlemler bize bu konuda ciddi bir tecrübe kazandırmıştır. Karaman'da ilk kez araçlarınız yaz kış demeden artı 28 derece özel kabinlerde 170 derece sıcak buharlı antibakteriyel sistemle yıkanır. Arabanız tam detaylı ya da lokal olarak isteğinize göre temizlenir. Arabalarınızın ilk günkü gibi kalması için dünya çapında ün yapmış ürünleri seçeneğinize sunuyoruz. Karaman'da ilk kez uygulanan bu sistemde verdiğimiz garanti belgesiyle araçlarınız 3 yıl boyunca hafif çiziklere karşı mukavemeti ve yüksek parlaklığı garanti altına alınmıştır. Lastik, jant ve kaput koruma, cam filmi, far ve kaput kaplama, yüzlerce çeşit aksesuar ürünlerini Start Auto Center'da bulabilirsiniz. 2013 yılından bu yana kazandığı dostluklara yenilerini eklemeye daha çok çalışarak hizmet etmeye devam edecek olan firmamız siz değerli müşterilerimizi Yeni Sanayi yolunda Verem Savaş bitişiğinde beklemektedir. Yine Karaman'da bir ilk olan vale hizmetimiz ile aracınızı bulunduğu yerden alıp gerekli işlemleri yaptıktan sonra tekrar size teslim ediyoruz. Yine Karaman'da ilk kez uygulanacak olan bir sistemde ana hattımıza bağlattığımız şebeke arıtma sistemi ile araçlarınızı kireçsiz su ile yıkıyoruz ve yine Karaman'da ilk kez kullandığımız köpüklerde kesinlikle kostik olmamasına çok dikkat ediyoruz. Sizin araçlarınız bizim için de değerlidir.